Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat 2023 depreminde Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde depreme yakalanan Songül Güneş, 3 çocuğunu ve eşini kaybetti. Songül Güneş, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Ortez Protez Merkezi'nin sağladığı protez bacakla hayat mücadelesine devam ediyor.
Şöyle çık. Kızım zaten. Şu büyük oğlum. Şu ortanca oğlum. Eşim de zaten tek resmi yok. Masayı kurdular, çekirdek, çerez derken bayağı bir eğlendiler. Bir de genler maçı kazanınca daha çok ev maşallah şey oldu, şenlik. Saat 3'tü kalktım. Kızını lavaboya götürdüm. Getirdim, çocuklarımın üstünü örttüm, nettim. Yatmaya gittim geri aynı yatak odasına. Yarım saatin içinden hangi ara yatmışım, hangi ara uyanamamışım. Bir kalktım ki dümdüz her yer. Burada da topluluk resmim zaten. Elanur, Alperen, ben, eşim. Ben 8 saat kaldım. Saat 3'te çıkarttılar, hastaneye vardım. Şimdi diyeceksin ki o akıl saat 3'ü ne biliyorsun? İkindinin zamanı saat 3'te okunduğu için, ezan okunduğu için ondan biliyorum. Yatsı namazı da saat 8'de okunduğu zaman, çünkü hastaneye, üniversiteye ulaştım, Yasin okunuyordu. Orada konuşmaya aldılar ya. Okununca ondan biliyorum yani. Yoksa normalde saatten namazla sürekli iletişime geçtiğim için saatleri artık ondan biliyorum. Yoksa bilemem. Bir tane oğlan kaldı. Depremde Cenab-ı Allah onun burnu bile kanamayıktı. Nasıl çıkartmış, nasıl etmiş bilmiyorum. Bunu böyle her gün hayatım, işte artık hayatım oldu bu. Hastaneye gittim işte. Enver abi geldi dedi. Tanımıyorum orada. Abla dedi sıkıntı etme dedi. Yaran iyileşsin dedi. Sana dedi ayak takarız dedi. Ha normal yürürsün dedi. Ben tabii ki umudu kesmişim ama işte o biraz cesaret verince insan umutlanıyor. Arkada çocuğu var. Bunu buradan çektim var. Bükülüyor. Böyle oturabiliyorum. Sağ olsunlar. Zaten 15 gün, bir ay sürmedi takmalara. Çünkü 15 gün tedaviye gittim alışmam için. 15 gün sonra taktılar. Buraya takılsa kendi yenip kalkar ama ben çekiyorum çünkü mecbur. Oturdum bak. Önce zayıftım. 45 kiloydum. Şimdi 65 kilo olduğum için biraz zorlanıyorum. Çünkü şöyle zorlanıyorum.
Önce zayıf olduğum şeyde bir dilençliydim, yürüyordum yani. 15 gün böyle gidip geldim. İçeride işimi yapardım ama şimdi biraz bu ayağıma tam basamıyorum. Şurası ağrıyor ortayı. Bir sene geçti. Bir sene geçti. 6 ay sonra taktılar çünkü. Gene de Allah razı olsun takanlardan, gönderenlerden. Çünkü bu olmasa değneğine hiç yürüyemezdim.